Arkadaşlar hepinize selamlar. Big Muglali kanalına hoş geldiniz. Balık Sohbeti programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz, bu bölümkü konuğumuz Saadettin kardeşimiz. Saadettin kardeşimiz yeni başladı. Ne kadar olmuş Saadettin?
İkinci yılım Bayram.
2 yıl oldu. Biz genelde Sado diye şey yapıyoruz. Ben program boyunca hep Sado diyeceğim. Oradan siz anlayın artık. Sado yeni başladı. Güzel şeyimiz olacak inşallah. Sohbetimiz olacak. Çünkü bu bizim burasındaki platform sadece şey değil yani. Profesyonel olacak şey olacak. Kesin bize anılar lazım. Onun da anıları var bize paylaşacağı. Bize olan tavsiyeleri var. Yeni başlayan arkadaşlara tavsiyeleri olacak. Diyerekten hemen başlayalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Kardeşim tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk diyorum.
Hemen herkese bu klasik soru ama herkesin hikayesi farklı olduğu için soruyorum.
Hı hı.
Mavi Sevdan nasıl başladı? Yeni olmana rağmen nasıl gelişti bu iş?
Şimdi Bayramcığım, Mavi Sevdan nasıl başladı sorusundan önce ben sana programa davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
Değer verip çağırdın. Arkadaşlar Bayram bana bu projesini anlattığında ben çok utandım, çok çekindim. Çünkü benim daha bu camiada ikinci yılım. Yani çok çok yeniyim. Sıfır sayılırım. Ama o bana şöyle bir şeyle geldi. Bizim her zaman usta arkadaşlara ihtiyacımız yok. Bizim yeni başlayan arkadaşlara da ihtiyacımız var. Bizim onların görüşlerine de ihtiyacımız var. Onların anılarına da ihtiyacımız var dedi.
Evet.
Sağ olsun beni cesaretlendirdi ve sonuçta geldik.
Teşekkür ederim kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrardan hoş geldin.
Bayram, benim mavi sevdam aslında daha önceki günlerde de konuk ettiğim bir arkadaşımız vardı. Oğuz.
Evet Oğuz.
<laughs> Seni de başlatan ikimizin ortak noktası.
<laughs> Evet. Oğuz kardeşimize de buradan selamlar.
Yani çok çok eskiye dönersek çok uzatmanın anlamı yok. Ben daha şu boydayken babam beni şambrelin içine sarıp ara atardı. Bizim su sevdamız böyle başladı yani.
<laughs> Nasıl baba lan bu?
<laughs> Bizim su sevdamız böyle başladı.
<laughs>
Ama mavi sevdam ben daha 2 sene önceye kadar zıpkın nedir bilmiyordum bile.
Evet.
Benim mavi sevdam, ben Oğuz'un fotoğraflarına bakarak bu işe merak sardım.
Değil mi? İşte keşke varsa böyle balık vurabiliriz. Biz de yapabilir miyiz?
Evet. Bir de böyle şöyle bir şey. Benim hiç ömrüm boyunca bir hobim olmadı. Hiç olmadı.
Hı hı.
Hep bir hobim olsun istiyordum. Hep bir hobim olsun istiyordum ama hep de denedim. Her şeyi denedim. Yani inanılmaz şeyler denedim. Yani gün bugünmüş yani.
Ama şöyle bir şey, çok özür dilerekten. Bir şey denerken hep böyle genelde şey olur. Yapmak istersin, bir şey yaparsın, hamle yaparsın fakat beklediğin gibi çıkmaz, motive hemen düşer, biter yani.
Hı. Şöyle Bayram, ben hiçbir zaman azimli bir insan olmadım. Yani yaptığım her işte, girdiğim her hobiyi ikinci haftasında, üçüncü haftasında bir ay demedi bıraktım.
Aha. <laughs>
Benim bu hobiyi hala devam ettiriyor olabilmem, aşkla devam ettiriyor olabilmem benim ailemi bile şaşkına çevirdi.
Değil mi?
Yani inanılmaz bir şey arkadaşlar. Yani mavi mavi çok güzel bir ton her şeyden önce.
<laughs> Mavi değil mi? Farklı bir dünya.
Çok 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 farklı bir dünya. Oğuz'a çok teşekkür ediyorum. Yani bunu söylediğimde sağ olsun beni hiç, hiç kırmadı. Yani daha önceki programlarını izlediğimde bunlar konuşuldu.
Evet.
Acemi birisiyle gitmek istemez kimse. Çünkü avını böler, ne bileyim onu yorar, ayakla olur.
Kimse istemez. İşi bilen biri. Ayak bağı olur. Bu bir gerçek yani. Kimse de darılacak, gücenecek bir şey de yok.
Evet. Gücenecek bir yanı yok.
Bir de çok özür dileyerekten bu iş yani insanlar, işi bilen insanlardan bahsedelim. Onlar da zor zaman ayırıyor zaten.
Evet.
Zaten aile bir yandan, iş bir yandan.
Zor zaman ayırıyor.
Adam zaten zor zaman ayırıyor.
Şimdi Oğuz şöyle diyordu bana, yani ben haftada bir gün bile gidemezken Oğuz, ben biliyorum, bana bir kere burun kıvırıp seni götüremem dediği günü hatırlamıyorum.
Yani çok önemli yani bu işler.
Biz biraz da komik oldu. Ben bir gün apar topar bunu aldım. Dedim yürü bana malzeme alacağız.
Evet.
Oğlum dur kalitelisini alalım şunun. Hayır alacağız yürü. Hayır alacağız yürü. Gittik bir saat içinde malzeme aldık. Çok sağ olsun bana çok güzel malzemeler tedarik etti.
Evet.
Biz ertesi gün gittik dalışa. Biz girdik suya bayram. Şimdi ben bekliyorum, tamam mı?
Evet.
İzliyorum ya videoları. Hep video izleyerek gittim bu işe.
Evet.
Ben bekliyorum Oğuz işte zıpkını kurarım falan, önüme bir balık çıkar tak vurarım falan. Hep bunlar bir hayal.
Görüldüğü gibi olmuyor tabii. <laughs> Tabii.
Hayal. Oğuz dedi o zıpkını dedi bir kere bırak. Zıpkını eline al. Şişeyi eline al.
Aynen.
Yüz benim arkamdan. Bayram biz yani sana abartısız söylüyorum. Herhalde bir 7 saat ben ilk dalışımda Oğuz'un arkasından yüzdüm. Ama o kadar azimliyim. O kadar balık görmüyorum. Küçük küçük balıklar görüyorum.
Evet.
Vuramayacağım. Şiş elimde zaten. Ama mavi öyle güzel bir şey ki denizin altı o kadar güzel ki bırakamadım.
Bak farklı çok güzel bir şey ya.
O kadar saat yüzdüm. 3 saat 4 saat yüzdüm. Oğuz dinlenmeye çıktı. Oğuz anlatıyor. Arkama bir baktım bir şey geliyor diyor. Ben seni oraya kadar gelemez dedim diyor. Nasıl geldin buraya kadar diyor bana. Bana şaşırmış ona gülüyor.
Evet.
Yani bizim böyle bir dalış hikayemiz başladı. Sağ olsun ona çok teşekkür ediyorum. Yani tabii ilerleyen zamanlarda Sinan abi çok destek oldu ama tabii onları sana daha sonraki sorularında anlatırım.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Yani ama şöyle bir şey var. Ben de mesela kendi adıma söyleyeyim. Ondan bahsetmemiştik Oğuz'la.
Hı hı.
İlk balığımı gerçekten ilk bir yıl hiçbir şey vuramadım.
Hı hı.
Yani vurduğum balıklar tamamen arkadaşlar işte sokkan, ıskaroz, klasik basit balıklar, görünen balıklar oldu ama o balıkları yavaş yavaş işte bilen insanlarla takılmanın artıları oldu tabii ki.
Ya şöyle Bayram, konu konuyu açıyor. Bu arada sorularım vardır elbette ama konu konuyu açıyor, kusura bakma.
Tabii. Evet. Tabii tabii. Evet.
Ben vurdum. Ben ilk yılımda trofe balık vurdum.
<laughs> Çok güzel.
Ama ben yani şöyle vurdum arkadaşlar. Daha önceki programlarda sen bunu konuştun.
Evet.
Yanındaki insan ne kadar profesyonelse, ne kadar ustaysa senin gelişmen o kadar daha çabuk oluyor.
Kesinlikle.
Ben bu işe emek verdiğimde yanımdaki arkadaşlarım, yanımdaki abilerim bana çok destek oldular ve Oğuz olsun, Sinan abi olsun, bunlar benim gözümde yani çok büyük levellerdiler.
Doğru.
Onların çok büyük destekleri oldu ve ben bu bir yıl içerisinde kendimi çok iyi geliştirdiğime inanıyorum ki onlar da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Yani şu an herhalde bir kalfalık düzeyine geldim artık.
<laughs> Evet.
Çıraklıktan çıktım. Bir kalfalık düzeyine geldim. Trofe balığımı da aldım.
İnşallah.
Mavrimi de aldım. Sargozumu da aldım. İlk yılımda da azimli olduktan sonra kimse balık vuramaz diye bir şey yok.
Evet. Evet. Kesinlikle.
İkinci dalışımda iki tane ahtapot vurdum.
Oo, daha nasıl?
<laughs>
Ama şey düşün yani, bu Mavri, Sargos iri balıklar sonuçta.
Tabii.
Bu da güzel balıklar.
İri bak. Sargozun trofeydi. Kiloya yakındı.
Yeni başlayanlar için Sargos, kilo sargos bir tık zaten yani efsane bir balık.
<laughs> Efsane.
Çok iyi denk gelmiş yani kardeşim.
Aynen öyle oldu.
İnşallah daha iyilerine Allah umduklarıyla karşılaştırsın.
İnşallah.
Yani çünkü zaten tecrübeli insanlarla takılıyorsun.
Sağlıklı olsun. Hı hı. Evet.
Bu yönden de çok şanslısın. Herkese de nasip olmaz yani bu.
Evet. Olmasın.
Farklı bir olay. Dediğim gibi zaman ayrılması gereken bir durum var.
Tabii.
Çok önemli.
Yani bana yardımcı olan adamların hepsi ilk yıllarında daha eline zıpkını aldığında tek başına suya girip soğuktan vurmayla başlayan adamlar.
Tabii tabii.
Yani ben senin vurduğun, Oğuz'un dediği laf cümle şuydu. Yani ben senin vurduğun trofeyi ikinci, üçüncü yılımda almaya başladım.
Evet.
Yani kendini hızlı geliştiriyorsun diye bunu söylediğinde ben çok motive oluyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu çok önemli.
Hepsine çok teşekkür ederim. Mehmet abi olsun, Sinan abi, Oğuz, Hakan arkadaşımız.
Hı hı.
Bu vesileyle ben de aslında boş durmadım.
Evet.
Yani bu güzel insanları bir araya getiren sebep ben oldum. Yani biraz kendimi abartacağım arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs> Tabii. <laughs> Değil mi?
Yani Hakan, Sinan abiye gidiyorum, Oğuz'a anlatıyorum. Oğuz'a gidiyorum, Sinan abiye anlatıyorum.
Evet.
Bunlar bir gün bir denizde karşılaşıyorlar.
Çok güzel.
Ondan sonra beni işletiyorlar.
<laughs>
<laughs> Hep beraber tanıştık. Çok güzel bir ekip olduk.
Çok güzel.
Güzel bir ortak bir nokta var.
Ortak bir nokta var sonuçta.
Kimse birbirini kırmıyor.
Evet.
Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Kimse birbirinden mera saklamıyor, kıskanmıyor.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Benim yaşıtım olmasına rağmen Hakan benden küçük.
Hı hı.
Bazen Hakan'la badilik yapıyoruz. Hakan bana kızsa, beni dövse, yani usta çırak ilişkisi denizde böyle olmalı.
Evet.
Hakan bana kalksa bir tokat atsa ben ona kızmam.
<laughs> Örnek Allah korusun.
Niye kızmam?
Hı hı.
Bir gün ben Hakan'ı badilik yaparken Hakan'ı görmemiş, yüzmüş gitmişim. Hakan çıktı bana çok bağırdı. Yani babam gibi azarladı ama haklıydı.
Tabii.
Ve bana bir şey öğretti.
Haklı.
Yaşım küçük olmasına rağmen. Siz de arkadaşlar egolarınızı bir kenara bırakın.
Evet.
Yani bunu her zaman söylüyorum.
Çok önemli.
Egolarınızı bir kenara bırakın. Sizden küçük veya büyük bu sektörde, bu camiada size çok şey öğretecek insanlar var. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu konuyu değinirken şundan da bahsedeyim ben. Yani mera dediğimiz olay arkadaşlar gerçekten mera zor bulunan bir şey. Yani hadi be ya şurada bir yer var deyip de yani mera paylaşmak bir balıkçı için çok değerli bir şey kardeşim.
Hı hı. Evet.
Yani bunu anlamışsındır.
Evet.
Çünkü o merayı bir insanın bulması için gerçekten ciddi anlamda zaman harcıyor.
Evet.
Bizim abilerimiz de büyüklerimiz de ya da işte dalışa başladığımız bu camiada olan birçok insan orayı bulmak için ya yeni birilerinin, orayı bilen birinin güvenini kazanıyorsun, öğreniyorsun.
Evet.
Yani mera aslında çok özel bir durum. Yani basit bulunan ve basit olan bir şey değil.
Bayram, şunu anladım, şunu sentezledim daldığım süre boyunca.
Hı hı.
Mera'yı bulmakla iş bitmiyor. Mera'nın av stilini keşfetmek.
Tabii. Çok farklı.
Mera'daki balığı keşfetmek. Yani bunlar çok farklı olaylar.
Balığın tepkileri bilmem ne.
Yani çok çok derin konular.
Onlar çok derin konular tabii.
Yani o kadar çok detaylı, o kadar çok ayrıntılı konular ki mera paylaşmak bir avcının namusu gibi bir şey yani.
Evet. Tabii ki. Gerçekten de öyle ama yani.
Gerçekten çok büyük emekler harcanıyor arkadaşlar. Böyle konuştuğumuza bakmayın. Yani burada konuşuluyor ama çok çok büyük emekler yatıyor bunun altında. Sabah 5'lerde kalkılıp o ıslak elbiseleri giyip gitmek, emek vermek, suya girmek, soğukta.
Kesinlikle.
Bunlar çok çok büyük ciddi emekler bunlar.
Soğuk olmasa bile sıcakta da zor yani.
Sıcakta da zor. Sıcakla ilgili bir anım da var. Sana da anlatırım onu.
Aynen. Evet kardeşim. Bir kamp olayınız vardı. Kamp olayınız var. Sen o kamp olayını bir senden duyalım biz.
<laughs> Bayram. Geçen video sanırım, bundan önceki videomu Sinan abi bir kamp olayında bana bir top atışı yapmış ama arkadaş <laughs> evet şöyle doğru, cumartesi günü gidilmesi gereken, program yapılması gereken yere biz cumadan yaptık.
Evet. İkiniz beraber de zaten.
Benim heyecanımdan dolayı, çünkü çok heyecanlıyım, suya girmek istiyorum, dalmak istiyorum, onun tecrübelerinden faydalanmak istiyorum.
Evet. Tabii.
Ama orada tekneyi yanaştıramayıp suya düştü dedi bana.
Evet.
Arkadaş tekneye yanaştırma konusunda yanlış yapan kendisiydi. Onun yüzünden suya düştüm. Bunu söylemiyor. İkincisi çadırı kırdı dedi. Çadırı da kıran kendisiydi. Bunları dipnot olarak düşelim buradan.
Evet. Ya bunu hep şey yapıyor.
Sinan abiye de çok selam olsun.
<laughs> Domuz olayı falan.
Domuz olayı onlar hep doğru. Bir dedim bana balık.
<laughs> Doğru diyor.
<laughs> Balık atladı, domuzdan ben korktum. Cidden korktum. O korkmamış gibi yaptı ama o da korkmuş ve söyledi videoda.
Abi ya. Ya ama hani şey ya sonuçta yaban bir hayvan abi yani.
Tabii yani ama bir daha gitsem, ama tecrübe oldu, bir daha gitsem korkmam.
Hayvana şey diyemezsin ki, sözleşme yapamazsın.
Höt desen kaçıyor yani hayvan.
Değil mi?
<laughs> O kadar korkak bir hayvan.
Buradan yani bu platformdan, bu programın aracılığıyla yeni başlamış olan arkadaşlara, senin seviyendeki veya yeni başlayacak arkadaşlara, yani bizim tabirimizde hani acemi arkadaşlara diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Var mı böyle tavsiyelerin? Ben bunu yaptım ama siz yapmayın.
Hı hı.
Şöyle oldu ama keşke böyle olsaydı diyeceğin durumlar oldu mu kardeşim?
Oldu Bayram. Oldu. Bu süre zarfında ben çok dalışa gittim. Dalışa gittiğim için biraz daha az önce anlattım. Yani profesyonel, tecrübeli insanlarla gittiğim için yaşayıp görmem çok daha farklı oldu. Oğuz'la yaşadığım bir anı anlatayım. Biz yeni başladığım zamanlarda beni bir meraya götürdü.
Evet. Hı hı.
Ada, küçük bir ada. Adanın etrafında dönüyoruz. Deniz çok patlak.
Evet.
Yani inanılmaz patlak bir deniz. Oğuz bana başta söyledi. Sakın bir şey panik yapıp dağa falan çıkma, deniz çok patlak diye. Ama ben neden söylediğini anlamadım. Ben başım döndü, kusmaya başladım. 2 kere kustum, istifra ettim.
Tabii. Alışkın değilsin.
Alışkın değilim ki.
Mide sallanıyor.
Bir de kilo var.
Her şey etki.
Denize adapte değilim. Deniz o kadar patlak ki anlatamam. Ben dağa yapışmaya çalıştım. Denizin patladığı tarafta. Abi denizin şakası yok. Gerçekten yok.
Bir kere vurursa kayaya gidersin.
Deniz sen al beni kayaya çarp, geri götür.
Eyvah.
Çarp, geri götür. 2 kere 3 kere. En son Oğuz sen ne yapıyorsun diye bağırdığını duydum.
Yapmış bile.
Ben bir şekilde kendimi geri suya attım. Suya attım. O ara gözlüğümü gözlüğümü düşürdüm zaten.
Allah'tan. O bahsettiğin burgaçlarla çıkmak gerçekten çok zordur ve şans işidir arkadaşlar.
Evet. Çok zor. Ben o ara gözlüğümü düşürdüm. Allah'tan yanımda Oğuz vardı hani ağırlığım falan, kurşun da var.
Oğuz indi gözlüğümü falan alıverdi sağ olsun.
Evet.
Böyle bir anı yaşadım. Ürkütücü bir anıydı.
Hı.
Arkadaşlar yani kayalık meralarda çok dikkatli olsunlar. Denizin patlak olduğu zamanları da özellikle yanınızda tecrübeli bir insan olmadan kesinlikle gitmeyin.
Aha.
İki kafadar çıkıp biz dalacağız deyip elinize zıpkınızı alıp sakın gitmeyin.
Allah korusun.
Yanınızda tecrübeli insanlar mutlaka olsun.
Sonra
Onları izleyin. Onlardan ders alın. Az önce de söyledim. Ego yapmayın. Egolarınızı bir kenara sıyırıp sizden küçük büyük herkesten bir şeyler öğrenmeye çalışın arkadaşlar.
kesinlikle.
Tavsiyem bu olur Bayram.
Aç olması lazım. Bu hepimiz için geçerli. Benim için de geçerli, işte abilerimiz için de geçerli.
Evet.
Yani ben iyiyim, ben tepedeyim, ben bilirim.
Evet.
O kesinlikle hiç bence olmaması gereken bir durum diye düşünüyorum.
Asla, asla, asla. Ha şu da var. Ben tecrübeli abilerim, tecrübeli arkadaşım Oğuz, Hakan, Mehmet abi bunları anlatıyorum ama bunlar da her zaman çok mütevaziler ve diyorlar ki yani sen bize öyle diyorsun ama biz de hala acemiyiz. O acemi ruhu hiçbir zaman kaybetmiyorlar. O korku her zaman cepte Bayram.
İnsanın yaşatan da aslında bu, biliyor musun?
Evet, o korku her zaman cepte.
Yani
Yani onların cebinde. O yüzden bunu da bana öğrettikleri için çok teşekkür ediyorum. Ailem başkası olsa beni göndermez ama annem özellikle. Yani annemiz babamız hepimizin korkuyor gitmesinde.
aha. Ya sonuçta bir ailede, ailen de var.
Evet. Yani bu kadar bilinçli insanlarla gittiğim zaman benim bu sporu yapmamda çok destekçiler. Ama başkasıyla da göndermek istemiyorlar.
Tabii.
Sinan abi, Oğuz, Mehmet abi işte ekip güzel.
Tabii belli bir ekip var. Bu kesinlikle çok önemli bir şey zaten. Yani çünkü bahsettiğimiz olay ve yaptığımız spor hayati önem taşıyor.
Evet.
Yani bu belki dışarıdan bakılınca böyle görünmüyor.
Hayati bir önem taşıyor. <laughs> Evet.
Aa adam hep her zaman geçen videolarda da bahsettim bundan. Girdi, vurdu, çıktı, basit gibi görünüyor.
Çok basit.
Özendirici de görünüyor açıkçası.
Tabii.
Fakat gerçekten hiçbir şeyde, her yerde, her şeyde olduğu gibi bunda da dışarıdan görüldüğü gibi asla değil ki içine girdin sen de anlamışsındır bu birçok şeyi.
Evet. Hırs olmasın. Yani çok büyük balık yemek hevesiniz olmasın. Yani çok büyük balık yiyeceğim hevesiyle elinize bir şiş alıp bir zıpkın alıp gidip balık avlamayın. Yani amaç büyük balık yemek değil. Amaç büyük balığı kovalamak. O balığı kovalayana kadar biz neler çekiyoruz. İnan Bayram çok kustuğum dönemler oldu.
Tabii.
Ben başladığımda da iyi ekipmanla başladım.
Hı hı.
Öyle sizler gibi yayan yürüyerek başlamadım.
Bilen insanlarla <laughs>
Daha önceki videolarınızda anlattınız.
bizimkiler zaten
Ben yayan yürüyerek o rezillikleri çekmedim. Çorabım yırtılmadı.
eskide çok yok şey yaptık yani.
<laughs> Ben
Gerçekten eskiler bir daha iyi bilir. Oğuz da aslında Oğuz da çok iyi bilir.
streç film muhabbeti <laughs> beni çok güldürdü.
Biz <laughs> yani ciddi anlamda
Ben iyi ekipmanla başladım. Sinan abi çok sağ olsun beni götürdü, destekledi.
evet.
Botla götürdü bir kere beni.
Hı hı.
Deniz bir patlak. Benim de hep acemilik şansım patlak.
<laughs> Eyvah.
Abi her gittiğimde patlak.
Tam şeyden soğuma sebebim biliyor musun?
Bir de bir denizden soğumasa.
Yeni başlamışsın, denizde soğuma sebebi.
Abi bir de elbisem yeni, kilom var, boynumu sıkıyor. Öyle bir bulantı geliyor ki 7 kere kustuğumu hatırlıyorum ya.
Alışkın değilsin.
Alışkın değilim.
Deniz seni çalkalayıp duruyor.
<laughs> Aynen 7 kere kustum arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz. Ama tavsiyem şudur. Az önce tavsiyeyi sordun.
Evet.
Ne kadar kusarsanız kusun bırakmayın. Siz ne kadar kusup devam ettikçe suya o kadar adapte oluyorsunuz, o kadar alışıyorsunuz.
Bir adapte süreci var.
Evet.
Yani başka bir dünyaya giriyorsun. Farklı bir atmosfer, farklı hayvan. Mesela dışarıda dalda kuş görüyor ama ya da işte atıyorum uçuyor bir havada kuş görüyor ama bu normal geliyor dışarıda birçok insan çünkü bunu görüyor ama suyun altı ayrı bir dünya var. Yani farklı bir hayvanların tepkileri var.
Hı hı.
Bunlara alışman, onları göre analiz edip hareket etmen farklı bir tecrübeyle başlar yani muhakkak.
Evet. Hani, etme. Tabii. Ya şimdi bir tavsiyem daha şu olur. Yani eğer müsaaden varsa, vaktimiz varsa.
Estağfurullah ya. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar yani yeni başlayan arkadaşlar özellikle YouTube videolarını çok iyi takip edin. Ama Bayram'ı burada ben tebrik etmek istiyorum.
Rica ederim.
Ben ilk başladığımda bu işe gerçekten bu işi lokal anlamda, yani şimdi Türkiye'de çok büyük dalışçı, zıpkıncı camiasından abilerimiz var, kardeşlerimiz var.
Kesinlikle. Hı hı.
Onların videoları da tabii ki çok eğitici oluyor ama onların videosu nezdinde tecrübelerini paylaştıklarında yani lokal anlamda bizi çok böyle motive etmiyor. Lokal anlamda birilerini dinlediğimiz zaman acemi diyeyim ben buna. Yani acemi olarak bu işi hobi olarak yapıp bu işi anlatan arkadaşları bu şekilde dinlediğimiz zaman çok çok faydasını inanın görürsünüz.
Tabii.
Burada söylenenlere mutlaka kulak asın ve bu videoları ilgiyle takip edin.
Yani çok teşekkür ederim tavsiye için de. Sonuçta yeni başlamış biri olarak böyle bazı balık türleri vardır yani zor bulunur, derinde olur.
Hı hı.
Mesela bazen benim ilk başladığım anlardan da bahsedeyim. Sen oradan şey yaparsın. Fikrin oluşacak muhakkak. Derinlerde mesela görürsün, su cam gibi olur böyle bazen gittiğinde. Arkadaş görürsün aşağıda bir tane kocaman laos görürsün mesela böyle. Öyle bakar durar sana.
Kelebekte süzülür.
Ha kelebekte süz bir giri de görürsün mesela Sinan abinin favori balığı.
<laughs>
Giri de öyle bakar durar. Balığı görürsün ama inemeyeceksin ya. Öyle bir koyuyor ki.
İçin gider ya.
Yani görüyor mu balığı ama gidemeyecek biliyor.
<laughs> İçin gider.
Derin çünkü balığı. Gitsen çünkü balık zaten zor bir vurulan balığı, derin balığı, yuvaya mı gidecek, aşağı süzülecek gidecek mi?
Evet.
Şeylerin de var. İlk başladığımda ben bunları çok yaşadım. Mesela senin böyle nasıl söyleyeyim sana imkansız olarak gördüğün balık ya da hayranım şu balığa ya ya da hiç karşılaşmadım belki de. Var mı öyle bir balık türü canlı, deniz canlısı?
Şimdi ya Bayram, ben yeni başladım. Hep de söylüyoruz.
Evet.
Sabahtan beri konuşuyoruz bunu. Ben sargoz vurdum, mavri vurdum, tral vurdum. Ne bileyim işte girida vurdum.
Evet.
Geçerli balıktı yani bunlar.
Tabii tabii.
Yani bunları vurdum.
Evet.
Ama hep böyle anlatılan, gözümde efsaneleşen bir balık var yani. Abi sinarit ya. Hani hiç görmedim daha. Abi anlata anlata bitiremiyorlar ya. Bir göreyim de artık bir fotoğraf çekileceğim yani balıkla yani o derece oldum artık.
Balığı vurmaya geçtim. Abi bir fotoğraf çekelim.
<laughs> Yok vurmayacağım.
Vallahi git.
Vallahi diyeceğim abi bir fotoğraf çekilelim yani artık hani sen git. O moddayım yani. Sinarit gözümde efsaneleşti.
Evet.
Sinarit'i görmek istiyorum. Çok Oğuz'un dediği gibi çok yakışıklı bir balık.
Evet.
Hep de videoları da takip ediyorum, görüyorum. Sinarit evet hayalimi süsleyen bir balık.
Sinarit başlı başına efsane bir balık zaten.
Evet.
Hani bunu her konuklarımla da paylaşıyorum. Bahsettiğimiz hayvanları anlatsak Saatler geçmesine rağmen eksiklerimiz olur.
Çok farklı. Ya şöyle aslında burada çok güzel ince bir ayrıntı var yakalanması gereken. Az önce söyledim, hırs yapmayın. Amacınız balık yemek olmasın. Biz şu an burada görmeyi hayal ettiğimiz bir balığı konuşuyoruz seninle, farkındaysan.
Evet. Tabii.
Vurmayı hayal ettiğimiz değil.
Evet.
Görmeyi hayal ettiğimiz bir balığı konuşuyoruz şu an burada. Yani ben o balığı bırakın vurmayı arkadaşlar. Ben o balığı görmeyi o kadar çok hayal ediyorum ki.
<laughs> Sinariti görmeyi hayal ediyor değil mi?
Yani şu an o muhabbeti konuşuyoruz. Buradan bunu yakalayın. Ne kadar güzel bir iş, ne kadar çekici bir iş, ne kadar ince ayrıntıları var.
Aynen. Evet, tabii tabii.
Bunları yakalayın yani burada.
Kesinlikle kardeşim, sana da katılıyorum. Sinarit, yani ben de şöyle söyleyeyim sana. Ben başladığımda 3. senemde denk geldim Sinarit'le yani. 3. yılımda denk gelmek nasip oldu.
Benim daha 1-2 yılım var o zaman.
<laughs> Ya nasıl bir şey bu iş?
<laughs> Nasip bir şey nasip.
İnan bana bak, ben yıllarımı şöyle özetleyebilirim genel olarak yani. Nasip olursa var ya, o balık sana nasip olursa vallahi zıpkına kafa atıyor.
Evet. Evet evet.
Bak geliyor zıpkına kafa atıyor. Sen bile şaşırıyorsun ya, nasıl oldu ya bu diyor.
Aynen. Abi ben ikinci dalışımda dalış zıpkını kurmayı bilmiyordum. İki tane ahtapot vurdum. Ahtapotu vurdum. Girdim bayram suya.
Evet.
Yüzüyorum yüzüyorum 600-700 metre yüzdüm. Ahtapotu vurmuşum. O sevinçle sahile çıktım.
<laughs> Aynen.
Arabaya geri koştum. Ahtapotu bıraktım.
Ahtapot dansı.
<laughs> Ahtapotu bıraktım. Suya girdim, bir daha yüzdüm.
Evet.
<laughs> Yani dizgi nedir bilmiyorum yani. Siz düşünün, siz hayal edin.
Değil mi? Aynen aynen.
Evet yani.
Yani nasip olunca oluyor, fakat nasip olmayınca da olmuyor.
Nasip oldu mu oluyor.
Tabii ki dediğim gibi konuşuyoruz, meralar da çok önemli falan filan vesaire, tecrübeler ama abi biz yani inanan bir insan olarak tabii konuşuyoruz bunu.
Aynen öyle.
Nasip işi bu iş yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasip olunca illaki şey olur yani, muhakkak şey olur.
Aynen öyle.
Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Güzel muhabbet oldu. Aslında yani her zaman her videomda da belirtiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Balık sohbeti bitmez, muhabbeti bitmez. Kesinlikle yani sabahları buluruz ama <laughs> ve <laughs> yani kardeşim yani bu hobi, yani bir ortak noktası olması bence insanların.
Acemiyle de bile bitmiyor yani. <laughs> Aynen öyle.
İlk konuştuğumuzda da sana bunu belirttim.
Aynen öyle.
Benim için önemli olan şey değil. Bize anılar lazım. Biz burada bu programı yapma sebebimiz anılar.
Evet.
Yani hikayelerimiz, ölümsüzleştirmek yani maksat.
Evet.
Tamamen olayımız bu. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir iş yapıyorsun. Buradan vesileyle ben de sana çok teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim kardeşim.
Bu Muğla'mızın güzel adını sen de güzel bir şekilde burada lanse ediyorsun.
<laughs> İnşallah.
Onun nezdinde yani videoda adından sıkça söz ettiğim, bunlara her zaman minnetimi dile getiriyorum.
İnşallah kardeşim. Evet.
Oğuz, Sinan abi, Mehmet abi, Hakan, bu arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum.
Hepinize buradan çok selamlar, sevgiler.
Selamlar, sevgiler.
Arkadaşlar veda vaktimiz geldi. Saadettin'le güzel bir anılarımızı paylaştık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.